2 Kasım Antalya Manavgat Şelalesi. Bu şelalenin en büyük özelliği sağdan sola geniş olması ve pınar suları ile beslendiği için su seviyesi aynı. Evet, burası değirmen kalıntısı. Böyle insanlar fotoğraf çekiliyorlar. Karşısı şu uzaktaki gördüğümüz karşı yer ücretli giriş. Turların yapıldığı, organizasyonların yapıldığı ücretli giriş bölgesi. Ben bu şehirde yaşayan biri olarak farklı bir noktadan giriş yaptım. Evet, meşhur Manavgat Şelalesi bu işte.